Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Kumsal'la birlikte doktorculuk oynayacağım. Ben çok hasta oldum. Değil mi? Sen beni iyileştirir misin? Doktor olur musun?
Tamam.
Koş doktor setini getir bakalım.
Anneciğim.
Efendim anneciğim. Evet, o kırılmış, dursun orada. Getir bakalım doktor setini.
Sen nasıl oldun?
Ben hasta oldum anneciğim. Beni iyileştirir misin? Doktor olur musun?
Tamam.
Tak bakalım onu.
Bu ne?
Öyle mi takılıyor? Öbür türlü değil mi? Öbür türlü tak, değiştir onu.
Abi böyle.
Ama öyle ters oldu anneciğim. Öbür türlü tak.
Abi böyle.
Evet.
Evet böyle.
Öyle, evet öyle anneciğim. Aferin sana. Gözlüklerin nerede?
Baba.
Tak bakalım gözlüklerini de. Bakayım. Ay çok yakıştı.
Yıkımsı yıkıktı.
Takamadın mı?
Hı.
Ben mi takayım?
Hı.
Ben takayım. Tamam oldu. Evet anneciğim, ben çok hastayım. Benim tansiyonumu ölçer misin? Tak bakalım.
Hemen konunu.
Tak anneciğim. Takabildin mi?
Takamadım.
Ben yardım edeyim mi?
Yardım et.
Ben takayım.
Şimdi konu geçeceğim.
Ay, onunla kolumuzu kesmeyeceğim. Evet taktık. Fıs fıs yap bakalım bir. Ölç bakayım.
Bas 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 bas.
Ölç ölç. Fıs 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 fıs. Kaç çıktı? 12'ye 8 mi? Kaç çıktı? Tamam. Ateşimi de ölç benim. Koy bakalım kolumun oraya koy. Koy buraya. Koy. Evet dursun orada. Ah durmadım, ben şöyle yapayım dur. Kolumu şöyle koyayım.
Mama.
Hı, iğne yap bakalım bana. İğne yap bakalım. Koydun mu?
Böyle olacak doğru.
Tamam durdu. Böyle koyduk dereceyi. Bakalım ateşim kaç çıkacak. Yapıyor musun aşımı? Yap bakalım, ben göremedim. Nasıl yaptın aşıyı?
Şimdi ben bunu gittim.
Nasıl yaptın aşıyı? Aa, orada bir şey mi var? Nereye kestin?
Benim gittim.
Tamam, onu koy hadi. Koy bakalım.
Ama kula bakacağım.
Kulağıma mı bakacaksın onunla?
Hı.
Bak bakalım kulağıma. Bak bakalım. Aferin sana. Bir de buradan bak. Tamam. Aferin benim kızıma.
Şimdi ben okula kula bakacağım.
Koluma bak bakalım onunla. Tak tak yap koluma.
Anne kula yapacağım.
Kulağıma mı tak tak yapacaksın?
Hı.
Yap bakalım.
Tak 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 tak.
<laughs> Bir de buraya tak tak tak. Tamam.
Tak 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 tak.
Elime de yap. Elime de tak tak yap. Elime de tak tak yap.
Tak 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 tak.
Aferin.
Şimdi
Elimi yıka orada benim. Elimde bak yara var. Elimi yıka. Sen yıkar mısın benim elimi?
kızım anne.
Yıka bakalım anneciğim. Aferin sana. Aferin. Fıs fıs fıs. Oh. Oh, teşekkür ederim.
Tak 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 tak.
<laughs> Hadi bana bir aşı daha yap bakalım. Bir iğne daha yap.
Tak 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 tak.
Ah.
Tak tak tak.
Kumsal, ateşim kaç çıktı benim? Al bakayım ateş ölçeri, al buradan dereceyi. Kaç? 38 mi?
38.
38 benim ateşim var. Kumsal, bana bir iğne daha yapman gerekiyor. Bana bir iğne daha yapar mısın?
Yapayım anne.
Anneciğim bana bir iğne daha yap, ateşim düşsün.
Bak kapatın yukarı çıktı.
Çıkmış mı o?
Evet, takamadım.
Tak bakalım anneciğim.
Takamadım.
Takamadın mı? Şöyle yapalım. Böyle dursun olur mu?
Bas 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 bas.
Fıs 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 fıs. Evet.
Aldım aldım.
Ne düştü? Ne düştü anneciğim?
Bu düştü, bu düştü, bu.
O mu düştü? Al bakalım onu.
Aldım onu.
Tamam. İğne yaptın mı?
Şimdi konu gidelim.
Bana iğne yaptın mı? Şimdi bir daha ölç ateşimi. Ateşimi bir daha ölç bakayım.
Şimdi gideceğim.
Ateşi bir daha ölç bakayım anneciğim.
Bunu konu gittim.
Kolumu mu kestin orada? Nereye kestin kolumu? Orada ne vardı da kestin? Kıyafetimi mi kestin?
Konu gideceğim.
Tamam. Ateşimi ölç bakalım. Benim ateşim düşmüş mü? İğne yaptın ya sen bana. Ateşimi ölç bakayım.
Arkanı gidip.
Koluma koy bakayım koluma. Koy bakayım koluma.
Arkanı koymayacağım.
Nereye koyacaksın? Buraya mı?
Bakın.
Tamam, böyle koyacakmışız. Dursun böyle. 36 olmuş mu?
Olmuş.
36 mı çıkmış?
Çıkmış.
Söyle bakayım 36 de. 36 çıkmış anneciğim de.
Abla sen açıyorsun biraz etmedi.
Efendim? Bir daha mı aşı yapacaksın bana?
Aa, bu düştü, bu düştü.
Evet, o düştü annem. Tak hadi geri. Tak bakalım geriye. Bastır. Hay Allah, bu da çıkıyor sürekli. Tamam, bırak.
Aa, takacağım.
Takamadın mı? Bunu takmak da ne kadar zormuş ya.
Takacağım ama.
Daha kolay yapsalardı keşke. Olmadı mı? Kumsal, bir de bununla benim ölç bakayım bununla bir bak bakayım elimin. Dinle bakayım elimden ses geliyor mu?
Araya bak ben de.
Orayı mı dinleyeceğiz? Aa, kulağına tak. Kulağına takmadın ama bunu. Kulağına tak. Tak kulağına. Buralarını tak. Göstereyim mi? Hani böyle yapıyorduk ya. Bir kulağına bir de bu da kulağına yapıyordun ya böyle. Tak bakalım. Kulaklarına tak. Bakayım. Ay çok yakıştı benim kızıma. Tamam, şimdi ölç. Hadi bakalım ölç bakayım kalbimi. Göğsümü dinle bakayım benim göğsümü dinle.
Göğsümü dinle bakayım. Nefes alayım mı? Oh.
Ay,
Oh. Oh, iyileştim mi ben?
İyileştim.
Aa, teşekkür ederim doktor hanım. Teşekkür ederim.
Anne.
Efendim anneciğim. Kukuli de mi aşı olmuş? Kukuli iyileşmişti ama anneciğim, hani biz Kukuli'ye iğne yaptık ya. Kukuli değildir o. Diğeri mi hasta acaba? Hatice mi hasta acaba? Hatice mi hasta? Bakayım. Kumsal, Kukuli gayet iyi anneciğim, hasta değil bak. Bak nasıl gülüyor sana bak. Kumsal diyor sana ya. Sarıl sen ona. Aferin anneciğim.
Ay.
Kukuli mi getirdin? Kukuli hasta mı olmuş? Ama iyi de. Bakayım. Aa, burasına bak, krem sürsene. Bir kreme ihtiyacı varmış onun. Orası yara olmuş. Kumsal annesini iyileştirdi. Bir baktık ki Kukuli'nin de eli mi yara olmuş? Neresi yara olmuş?
Kuru.
Kolu mu yara olmuş? Kumsal kolu yara olduğu için oraya krem sürüyor. Krem birazdan iyi gelecek. Kukuli'nin kolundaki yara gidecek.
Bak,
Bakayım iyileşiyor mu anneciğim?
Bakayım.
Kukuli merak etme, şimdi krem sana iyi gelecek. Yaran geçecek.
Aa,
Orada da mı var? Oraya da krem sürelim. Oraya da krem sürelim. Krem sür oraya da anneciğim. Bu kumsalın oyuncak kremi. Açamadın mı?
Hı.
Açamadın mı annem?
Anacığım,
Açarsın sen şimdi onu. Açılmadı mı?
Açacağım, açacağım, anne, açacağım.
Tamam anneciğim, bekliyorum ben seni.
Benim açacağım bu.
Açtı. Diğer koluna da sür de anneciğim iyileşsin. Aferin sana. Aferin. İyileşti mi Kukuli?
İyileşti.
İyileşti mi? Hadi sarıl bakalım Kukuli'ye.
İyileşmedi.
İyileşti annem, bak bak, geçmiş kolu bak. Bak gördün mü?
İyileşmemiş.
İyileşmiş.
İyileşmemiş,
Öp bakalım da kolu geçsin. Kumsal. Öp Kukuli'yi de kolu geçsin. Aferin sana, sarıl bir de.
Ay.